Abi bu 5.1'de oldu.
Odalar böyle. Bütün odalar bu şekil. Yani korkuyoruz vallahi. Hiç gece sabaha kadar yatmıyorum, uyumuyorum.
Duvar ayrılmış kökten bak.
Ayrılmış tabii canım yani.
Ama Bunu göstereceğiz içine.
İşte yani bunu da gösterseniz çok biraz faydalanırız.
Para çekecek, ev yaptıracağız. Onu söyleyedin Zeliha abla sen taksi şey.
Evimin haline. Yani kim burada yaşar ama yaşıyorum. Ne yapayım? Nereye gideyim? Kimin evine gideyim? Nerede kira vereyim? Bu yaştan sonra biz nereye gidelim? Yani devlet bize ağır hasar vermedi. Buyurun burası. Burayı görseydim ve toz duman oldu. Ben dedim ev yıkıldı yani.
Ben de
Çocuğumuz
Aşı ve ilaç geliştirme projelerindeki temel araştırmalara aşı geliştirme koordinasyon toplantılarına başladı. TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi'ne bağlı
Mahşeri yaşadık, mahşeri yavrum. Merkez.
Mücahit, ben sana gel kolumu göstereyim. Dede nerede?
Arkada. Abla, sağ ol abla, sen iyisin.
İşte böyle gördüğünüz gibi evim yıkık dökük. Bu evime de orta hasar verdiler. İnan ki korkuyorum ama yapılacak bir şey yok. Koronavirüs de depremin üstüne geldi. Bayağı bir psikolojimiz bozuldu. Eşimle beraber oturuyoruz. Dışarıya çıkmıyoruz. Ben de Türk milletine, sevgili Türk vatandaşlarıma söylüyorum. Çıkmasınlar, devletin dediğini yapsınlar. Onlar da bizim için çaba gösteriyor. Allah'ın izniyle inşallah bu mikrobu ortadan kaldıracağız. Tabii ki hep el birliğiyle, dışarıya çıkmamayla, kaidelere uymak şartıyla. Yani evim çok kötü. Orta hasar verdiler. DASK'ın verdiği 27 milyarla ben bu evin nasıl içini yapacağım, nasıl tamirini yapacağım bilemiyorum. Biz de emekli kişileriz. Çok şükür, hamdolsun. Kimseye ihtiyacımız yok ama emekli olduk, zar zor bir ev aldık. Aldığım evin de 25 gündür tapusunu aldım ve evim bu hale geldi.
Yani üzülüyorum tabii ki ama yine de çıkmıyorum, gitmiyorum bir yere. Vatandaşlarımıza da söylüyorum, siz de çıkmayın evinizden. Yani yaşlıları daha çok fazla mikrop kapıyor. Bizim bir mikrop kapmamız, bir kişiye o mikrobu vermemiz, ha silahla öldürmüşsün, ha da mikrobu başkasına verip onun ölümüne sebep olmuşsun. Hiç fark etmiyor. Yani yapmayın, çıkmayın dışarıya. Depremden önce aldım, 10 yıldır ödüyordum bankaya. 25 gündür bitirdim borcunu, 25 gün tapusunu aldım ve bu hale geldi evim. Mağduruz ama yapılacak bir şey yok. Devletimden ne bekleyebilirim? Gene Allah razı olsun, devletimiz her yere koşuyor, her şeye yetişiyor. Allah kimseyi devletsiz bırakmasın. Yani devletsiz demek annesiz, babasız, yurtsuz, yuvasız, kimsesiz demektir. İçinde evimin işini yapıyorum, çay kaynatıyorum, yemek yapıyorum, oturuyoruz, yiyoruz. Yapılacak bir şey yok. Eşim de 66-67 yaşında. Oturuyoruz, yapılacak bir şey yok. Çıkmıyoruz dışarıya. Kaidelere uymak, elimizden gelinceye kadar uymaya çalışıyoruz. Depremde meydana geldi. Ondan sonraki depremlerde gittikçe duvarlarda yarılma oluştu. Daha da fazla dökülmeye başladı. İlk deprem zaten Elazığlı olarak da hepimiz, yani Elazığ'ın tümü bir mahşeri yaşadık. Rabbim bir daha göstermesin. Boğazım düğümleniyor. Biz de emek verdik. Yani iki kişi çalıştık. Bir ev aldık çok şükür. Yani bazıları iki kişi çalışıyor, iki üç ev alıyor ama biz bir ev alabildik. Allah'a şükür, ama o evimizde böyle oldu. Çok şükür, hamdolsun diyorum. Yine de hamdolsun. Rabbim Allah'tan gelmiş, kuldan gelmemiş. Allah'ıma bin şükürler olsun. Çoluk çocuğum sağ ya, biz bu binadan çoluk çocuğum sağ olarak çıktı ya, ben buna şükür ediyorum.